Merhaba arkadaşlar. Bugün size Melih Nerf tanıtacak arkadaşlar. İleride savaş videolarımız da gelecek. Bu benim mermi kutum arkadaşlar. İçinde 12 tane var. Ama tabii ne diyecektim 12 tane başka silahların da mermisi. O yüzden ben şu silahı tanıtacağım. Arkadaşlar siz kutuyu aldığınızda sadece 4 mermi gelecek. Bana da öyle geldi. Burayı çekip de atıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Burayı çekeceksiniz, böyle atacaksınız. Çekmeden atmıyor, görüyorsunuz. Şimdi buraya 3 tane yedek mermimizi koyuyoruz. Ayrıca ceplik de geliyor arkadaşlar. Şöyle şurayı çıkarayım hemen. Çıkarıyor, böyle geliyor. Burayı takıyorsunuz. Hadi. Ve mesela şuraya takalım. Böyle takabiliyorsunuz. Ve çıkarabiliyorsunuz kolay. Böyle 3 tane yedek mermisi alır. Ve böyle atıyor. Bayağı uzağa gidiyor. Seyredin arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz, böyle atıyor. Bayağı güzel bir silahtır. Bunun burasının çekili olduğunu nereden anlarsınız arkadaşlar? Birincisi böyle oluyor. Böyle kalın olur. Ama yüklü olduğunda böyle kalın olmaz. İkincisi çekili olduğunda burası böyle kolaylaşıyor. Ama normalde zor oluyor, görüyorsunuz. Ayrıca bunun nişan alması da iyidir. Bu silahın adı Sharp Shot, daha önce dediydim. Dartak serisidir. Yani öyle. Evet. İleride savaş videolarımızı da çekeceğiz. Bence bu silahı alın. Bu silah içlerimizden birisi sadece. Savaşırken bizi seyredin. Hepinize hoşça kalın. Bu video.